El Kabi verdi pası, yatarak müdahale savunmadan. Vranyes. Vranyes çok kritik noktada kaybetti Vranyes. Şimdi atak şansı Kasımpaşa için. Hajradinovic hareketlendi. Hemen yanında Selina var. Hajradinovic, Selina gol şansı. Selina çaprazda. Ortaya Hajradinovic top ağlarda. Hajradinovic. Kasımpaşa bir sıfır öne geçiyor. Kaptan attı. Kasımpaşa bir sıfır öne geçti.
Hader Conay ve gol! Hader Conay, Kasımpaşa bir sıfır önde. Deplasmanda penaltıdan Hader Conay. Cemali. Hajradinovic kazandı topu. Hajradinovic şimdi yerden gönderdi. Valentin Eysseric topu aldı. Eysseric şut, savunma. Veysel bir kez daha kaleye doğru. Top ağlarda. Top ağlarda gol. Kasımpaşa fark ikiye çıkarttı. Cemali çıkartmak istedi topu ama olmadı. Sekte ağlara gitti. Hatalar zinciri. Arka arkaya hatalar. Kasımpaşa'nın golü var. iki sıfır oldu.
Verkaç başarılı. Ben Juanes yaptı ortayı. Bahoken gol! Bahoken! Dakika on altı. Kasımpaşa bir, Galatasaray sıfır. Aytaç'ın ortası, kafa ve gol! Sadık savunmadan geldi. Kafayı vurdu, topu ağlara gönderdi.
Hader Conay ve gol! Kasımpaşa öne geçiyor. Penaltıdan Florent Hadergjonaj. Glumat. Bıraktı Delva'ya, baskı altında. Tırpan araya girdi. Mikael Tırpan. Bahoken'in koşusu. Ona doğru. Bahoken! Bahoken! iki sıfır. seksen dördüncü dakika.
Tırpan. Bahoken'e doğru. Bahoken. Bahoken'in pası. Hajradinovic. Tekrar Bahoken'e. Vuramadı arka tarafa, gol! Top ağlarda. Sonunda bastırdı, bastırdı. Golünü attı. Kasımpaşa bir sıfır önde.
Mikael Tırpan ceza sahasında, Tırpan açı arıyor. Kapandı önü. Geriye çıkardı. Ben Ouanes nefis orta içeriye, Rakitski. Boşta kalan top. Aytaç çekti, Bahoken karşı karşıya, Bahoken gol! iki bir oluyor Stefan Bahoken. Kamerunlu attı golü. Baskı sonuç veriyor Kasımpaşa'da. Hadergjonaj. Mamadou Fall hareketli. Guilherme. Şehiç'ten büyük hata. Çok büyük hata. İnanılmaz hata. Hajradinovic attı golü. İnanılmaz bir hata. Öne geçiyor Kasımpaşa ellinci dakika.
Aldı gidiyor. Mamadou Fall hızlandı. Rakibinden kurtulma çabası. Orta geldi. Kaleci hata. Boşta kaldı. Aytaç çalım vuruş savunma. İkinci pozisyon direkten döndü. Devamında kaleci kafa gol ama evet golü verdi karşılaşmanın hakemi. İtirazlar var ama top ağlarda gol kararı. Öne geçiyor Kasımpaşa. elli sekizinci dakika.
Mamadou Fall kendisini gösterdi, yine topla da buluştu Mamadou Fall. Şimdi Koita. Fode Koita. Hajradinovic. Koita döndü sola. Orada Ben Ouanes. Ben Ouanes!
Harika bir gol! otuz dokuzuncu dakika. Nefis bir ayak içi uzak köşeye. Ben Ouanes.
Petretta topu aldı. Taşıdı Ben Ouanes. İçeri baktı. Yerden ortası. İçeri doğru. Sekti ve gol! Petretta! Boşta kalan topa vurdu. Golü attı. Raul Petretta.
Runarsson havalandırdı ileriye doğru. Ryan Donk karşıladı. Hajradinovic solda boşluk var. Oraya döndü şimdi. Etkili gelişiyor Kasımpaşa hata. Ceza alanında iki oyuncu var. Onlardan Benyune vuruyor ve gol! Benuane attı. Benuane son birinci dakika. Benuane. Araya giren Ryan Donk. Aytaç. Soldan Ahmet ileri çıktı. Derinlemesine pas. Mamadou Fall şimdi. Mamadou Fall gol pozisyonu. Vurdu, golü attı. Mamadou Fall attı. Mamadou Fall iki sıfır oldu. otuz ikinci dakika. Eysseric geldi. Vurdu. Eysseric süper bir gol attı. Kasımpaşa galibiyet yolunda çok ama çok büyük bir avantaja sahip ve şimdi de dördüncü gol arayışı. Mamadou Fall ceza alana girdi. Mamadou Fall karşı karşıya. Topun dibine girdi ve gol! Mamadou Fall attı. Mamadou Fall kendisinin ikinci, Kasımpaşa'nın dördüncü golü.
Atiba girdi araya. Atiba kazandı topu. Sonrasında kaybetti. Fall geliyor, Kasımpaşa geliyor. Mamadou Fall şimdi orta içeriye, kafa! Top ağlarda gol! Kasımpaşa! Ahmet Emin Engin'le golü buldu.
Hader Conay geldi topa. Hader Conay ve top ağlarda gol. Kasımpaşa bir sıfır öne geçiyor. Babakars Fatih Karagümrük karşısında. Yasin baktı ileriye. Yükseltti genç oyuncu. Ryan Donk. Bahoken! Top ağlarda ama elle oynama kararı diyor Çağdaş Altay. Top ağlara gitti. Bahoken'in şutunda. Çağdaş Altay orta noktayı gösteriyor. Kasımpaşa iki ikilik beraberliği yakaladı değerli futbol severler.
Tek toplarda başarı var. Araya giren Lucas Lima istediği gibi uzaklaştıramadı. Bahoken sekti ondan. Şut pozisyonu. Sert şut ve gol! Nefis bir gol! Harika bir gol! Yasin'den! Köşeye müthiş vuruyor topa. Harika bir gol attı.
Münir Şu'ya gidiyor. İzin vermiyor Samet. Hemen kullanıldı atış. Ceza alanı üzerinde Bahoken var. Ortaya doğru gol pozisyonu ve top ağlarda. Mamadou Fall attı. Mamadou Fall yirmi dördüncü dakika. Kasımpaşa bir sıfır önde.
Mikail Tırpan tekrar Benuanes'e iyi pas. Çevirdi ortaya. Mamadou Fall! Mamadou Fall'le beraberliği yakaladı Kasımpaşa. İşaret geldi. Valentin Eysseric geldi topa. Eysseric ve top ağlarda. Valentin Eysseric öne geçiriyor Kasımpaşa'yı Bitexen Giresunspor karşısında. Aytaç geldi topa. Aytaç ve top ağlarda. Aytaç Karada topu ağlara yolluyor penaltı noktasında. Hayrullah araya girdi Yasin. Yasin'in pasında Münir Şuiya. Tekrar Yasin. Yasin yerden Benuanes. Kasımpaşa bıraktığı yerden devam ediyor.
Eysseric. Tekrar Şui'ya. Orta geldi. Kafa ve top ağlarda. Top ağlara gidiyor. Sahnede bir kez daha Aytaç var. Kasımpaşa beşinci golü buldu Giresunspor karşısında.
Koita. Şimdi Güneş Huya bekledi. Eysseric bekletmeden çevirdi. Yumruk. Elton uzaklaştıramadı gelişini. Kalecinin hatası top ağlarda. Top ağlara gidiyor. Kasımpaşa öne geçiyor. Fernando. Mamadou Fall kovalıyor Ömer. Mamadou Fall dokundu. Koita şimdi. Koita vurdu, attı golü. İki oldu, dakika otuz dokuz. Savunmada hatta ikinci golü getiriyor Kasımpaşa'ya. Çok riskli, büyük hata. Mamadou Fall yerden çevirdi. Kontrol. Koita savunma kapandı. Atak devam ediyor. Mamadou Fall orta, kafa, top ağlarda gol! Üçüncü golü buluyor Kasımpaşa altmışıncı dakika tamamlanırken fark ikiye çıkıyor.
Muni Şui'ya. Eysseric. Eyserik'ten Ali Golizade. Aradan oynadı. Mamadou Fall çaprazdan Mamadou Fall! Mamadou Fall atıyor. Öne geçiyor yirmi dokuzuncu dakikada Kasımpaşa. Şui'ya geliyor. Şui'ya! Munir Şui'ya! Serbest vuruştan harika gol!
Eysseric geldi. Eysseric ve gol! yetmiş altı iki sıfır. Eysseric.
Moreno atağı sürükleyen isimdi Konya'da. Şimdi Bahoken, kontrol geldi Bahoken'den. Calvo onu savunuyor. Eserik'le oynadı. Tekrar Bahoken. Baktı içeriye. Ön direğe kesti. Mamadou Fall ve top ağlarda gol. Kasımpaşa golü buluyor. İlginç bir an. Mamadou Fall ön direkte topa dokundu ve bir sıfır öne geçti Kasımpaşa.
Ortaya Fode Koita aldı yerden. Ortaya şimdi. Çekti topa Eysseric. Eysseric yerden akıllı dolu pas. Ceza sahası Benuanes top ağlarda. Savunmanın arkasına harika pas. Gol geliyor. Öne geçiyor Kasımpaşa. altmış altıncı dakika. Bahoken, Benuanes. Haris Hajradinovic aldı çekti. Hajradinovic orta arkaya. Harika bir şut. Enfes bir gol. Mamadou Fall şov yaptı. Sezonun en güzel gollerinden birini attı. seksen dördüncü dakikada Sivas'ta.
Hajradinovic. Haris Hajradinovic açtı oyunu. Yasin topu aldı. Yasin bir fake attı, sıyrıldı. Yasin'in şutu gol! on yedi yaşındaki Yasin sert vuruyor. Topu ağlarla buluşturuyor. Kasımpaşa bir, İstanbulspor sıfır. Yasin Özcan.
Ader Conay'dan sola. Benuanes kontrol. Attı çalımı Benuanes. Girdi ceza sahasına Benuanes. Ortayı da yaptı. Şut ve top ağlarda. Djilobodji golü attı. Kasımpaşa beraberliği yakaladı. Dakika altmış. Gol Papy Djilobodji.
Benuanes kesti yayın üzerine doğru. Koita ceza sahası içi Koita! Fode Koita iki bir Kasımpaşa. Dakika altmış beş. beş dakikada Alanya deplasmanında iki gol buldu Kasımpaşa. Benuanes pası Aytaç'a. Aytaç çok klas geçti iki oyuncuyu. Aytaç gidiyor. Döndü sola Benuanes. Orta şansı geldi, orta içeri, top ağlara gitti Mamadou Fall. yetmiş sekizinci dakika üç bir. Sol kanattan gelen organizasyonlarla golleri bulmaya devam ediyor Kasımpaşa. Dakika yetmiş sekiz. Bu kez golün adı Mamadou Fall sevgili seyirciler.
Ader Jonay. Pas Valentin Eysseric. Onun ortası, arka direk, kafa vuruşu ve top ağlara gidiyor, gol. Aytaç. Offside yok. Aytaç seviniyor. Kasımpaşa seviniyor. üç bir. Ader Jonay. Ahmet Engin. Şimdi Ryan Donk. Kaleye baktı. Donk vuruyor. Müthiş bir gol. Ryan Donk. Harika gol. Nefis gol Ryan Donk. Aldı topu, kontrol etti. Kaleye baktı. Bir füze gönderdi Ryan Donk.